Çok kırgınım sana hayat çok. O kadar çok doluyum ki, öyle çok sitem edesim var ki bazen. Yüreğimde öyle çok kırgınlıklar var ki, her geçen gün soğuyorum senden hayat. Her geçen gün biraz daha nefret ediyorum senden. Dargınım sana hayat, dargınım. Sana karşı boğazımda düğümlenen o kadar çok sözler var ki. İçimde çok yaralı umutlar bırakıldı benim. Taşıyamadığım çok yük var omuzlarımda. Ve kabullenemediğim, en sevdiklerimden aldığım yaralarla doluyum. Kimse bilmez üstelik halimi. Görünüşte çok mutluyum. Oysa iliklerime kadar mutsuzlukla doluyum. Sen de farkında değilsin belki herkes gibi ama çok kırgınım sana hayat, çok. Çok kırgınım. Kızgınım sana hayat, kızgınım. Öyle affedilebilir bir yanın da yok artık. Unutulur geçer diyebileceğim bir yaramda. Bana yaşattığın ne varsa hep aklımda. Ne zaman silebilir içimde kalanları, ne de sen unutturabilirsin artık bana. Ben her sabah uyandığımda sana nefretle bakıyorum hayat. Kızgınım sana hayat, yorgunum senden. Yorgunum senden. Dargınım sana hayat, dargınım. Bana sunduğun olumsuzluklardan, önüme set gibi çektiğin yalanlardan yorgunum. Benim dünyamı hep sen kararttın. Yollarımı çıkmazlara sen uğrattın. Gözümde bir damla yaştı mutluluk, acımadan onu da sen akıttın. Beni en çok senin bu acımasızlığın kırdı. Dargınım, yorgunum, kırgınım. Kırgınım sana hayat. Kırgınım sana hayat. Kırgınım.